Merhaba dostlarım. Korku ve gerilim hikayesi paylaştığım Kasvet Paranormal kanalıma abone olup bildirimleri açarak hikayelerimden haberdar olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Hayat kimisi için hayallerindeki gibi olmuyor aslında. Ben de çocukken aynı masallardaki gibi ya da filmlerdeki gibi olduğunu düşünüyordum bazı şeylerin. Geçim sıkıntısı yok, başka bir şey yok ama bir süre sonra bunun farkına varıyorsunuz. Bu işlerin böyle olmadığını anlamak. Zaten onu anlayınca hayatınızda birçok şey değişiyor ve yavaş yavaş büyüdüğünüzü anlıyorsunuz. Ben bunları anladığımda çok geç değildi aslında. Merhaba, ismim Aysu. Daha lise 3'e gidiyordum ve babamın vefatıyla birlikte geçimin zor olduğunu anlamıştım. Annem o zaman ev hanımıydı ve çalışmıyordu. Biz de bir süre sonra haliyle ekonomik sıkıntılar yaşamaya başlamıştık. Annem çalışmaya başlayınca bile hala her şeye yetemediğimizi fark etmiştim. Her ne kadar annem bana bunu çaktırmamaya çalışsa da ben sonunda bunu anlamıştım ve annemden gizli bir şekilde çalışmaya başlamıştım. Normalde evde hem kendi saçımı hem de annemin saçını yaptığımdan dolayı biraz el yeteneğim vardı. Ben de bir arkadaşımın tanıdığının yerine gidip abi eleman lazım mı diye sorup oraya işe girdim. Annem çok geçmeden fark etmişti haliyle. Bana her ne kadar kızsa da onu ikna etmiştim. Zaten ders konusunda hiçbir sıkıntım yoktu. Anneme bunları söyleyip ikna edebilmiştim. Sabah kalkıyor, okula gidiyor. Saat 3.30 gibi okuldan çıkıp en geç 4'te kuaförde oluyordum ve akşam 11 gibi de eve geliyordum. Hafta sonları sabah en geç 7.30'da dükkana gidiyordum. Lise sona kadar böyle devam etmiştim. Lise 3'te o kadar zor olmuyordu ama lise sonunda artık bazı şeyler beni kasmaya, yormaya başlamıştı. Kuaföre bile çantayla gidiyor, dükkanda boşluklarda ders çalışıyordum. Böyle böyle dişimi sıkmış ve çalışmıştım. Sınav sonucum çok kötü olmasa da tam olarak istediğim gibi iyi bir üniversiteyi, iyi bir bölümü tutturamamıştım. Buna çok fazla şaşırmıyordum çünkü bir yandan kuaförde işte çalışmak, bir yandan derslere çalışıp okulla ilgilenmek çok zor oluyordu. Haliyle ben de ikisini idare etmeye çalışırken okulu bir parça boşlamıştım. Tabii istediğim puanı alamadığımdan dolayı annem biraz kendisini suçluyor ve üzülüyordu.
Bana da sitem edemiyordu çünkü zaten elimden gelenin en iyisini yapmıştım. Annem bir sene ders çalışmamı söylemişti ama bunu yapamazdım. Çünkü bir sene ekmek tutmadan sadece anneme yük olurdum. Hem dershane parasının masrafı vardı ayrıyeten. Zaten annemin maaşı çok yüksek bir şey değildi. Ben de annemin bana tavsiyesini kibar bir şekilde reddedip onu 2 senelik bir bölüm yazmama ikna etmiştim. Nihayet zaman geçti, sınav açıklandı, 2 yıllık bir bölüm kazanmıştım. Kendi şehrimi düşünüyorken başka bir ilde yazdığım bölüm gelmişti. Anlaşılan puanım tahmin ettiğimden de kötüydü. Yapacak bir şey yoktu. Üniversiteye gidecek, anneme yük olmadan hem çalışacak hem okuyacaktım. Üniversiteye gittiğimde yine rahat bir nefes alamamıştım. Yani sadece maddi değil, manevi anlamda da zor durumdaydım. Çünkü yanımda kimse yoktu ve ilk birkaç hafta yurtta kalıp hayatıma bakmıştım. Ama olacak gibi değildi. Parasızdım ve sadece devletin verdiği burs yetmiyordu. Normalde de çalışamıyordum. Çünkü yurdun kendine has bir giriş çıkış saati vardı. Yani belli bir süreye kadar girdin girdin, yoksa giremezsin. Ben de yapacak başka bir seçeneğim olmadığından dolayı yurttan ayrılıp asgari ücretle bir işe başladım. Ev olayını da bir arkadaşımla birlikte eve çıkarak çözmüştük. Ben bir yandan çalışıp bir yandan da o rezilliğimin içinde anneme yine de destek olmaya çalışıyordum. Bir okul bir iş derken akşam yatmak için eve gidiyordum sadece. 2 senelik üniversite hayatım bundan ibaretti. Ne bir sosyal aktivitem ne de bir erkek arkadaşım vardı. Üniversite bitti. Kendi şehrime döndüm. KPSS'ye girdim ama umutsuzdum. Yine asgari ücrette çalışmaya devam ediyordum. Bir gün iş çıkışı evde otururken annem bir haber gösterdi. Şehrimizde bulunan birkaç bakım evi sağlıkçı alacakmış. Annem bana dönüp kızım istersen başvur dedi. Umutsuzdum ama yine de annemi kırmayıp başvurumu yaptım. Her şey çok hızlı gelişti. Velhasıl işe alındım. Ama burada tam olarak bir sağlıkçı gibi değildim. Bakım evinde güya sağlıkçıydım. Ama tüm hastaların ayıptır söylemesi, boku püsürünü temizliyorduk. Ben de bu durumdan fazlaca rahatsızdım. Ayrıca sürekli angaryalarda çıkıyordu. Ama yine de asgari ücretten daha fazla bir ücret aldığım için boynumu büküp çalışmaya devam ediyordum. Bir süre böyle geçtikten sonra eski arkadaşım Neriman aradı. Seni çok özledim. Ne kadar zaman geçti. Hadi gel de bir kahve içelim. Vallahi burnumda tutuyorsun dedi. Tamam deyip akşamını onunla buluşmaya gittim. Annemi arayıp beni beklememesini söyledim. İş çıkışı Neriman'la eski günleri yad ettik. O da tarih öğretmeniydi. Kendisiyle işlerden konuşurken benim işimin kötü olduğunu ve bir sürü hastayla onların pisiyle uğraştığımı söylemiştim. Neriman hemen bilmiş bir tavırla, canım niye akıl hastanesine gitmiyorsun? Burada biliyorsun birkaç tane akıl hastanesi var. Orada benim çalışan arkadaşlarım da var. Şartları bence senin anlattığına göre çok çok daha iyi. Hem baya baya sağlıkçısın orada. Yani hastaların pisiyle falan ilgilenmiyorsun. Normalde hastanedeki gibi sadece sağlık durumlarıyla ilgileniyorsun, ilaçlarını falan veriyorsun.
Hem bak benim o arkadaş mesainin rahatlığıyla bir yandan da 4 yıllık hemşirelik okuyor. Birkaç seneye bitirirse hemşire olacak. O kadar uygun yani şartlar. Millet akıl hastanesi deyince korkuyor. Yoksa halbuki çok rahat dedi. Ben dediklerini ciddi manada düşünmüştüm. Açıkçası haklıydı. Bir süredir bakım evinde çalışıyordum ve hiç de değişecek gibi değildi bazı şeyler. Nasıl başvurulacağını falan öğrendikten sonra eve gittiğimde anneme bu durumdan bahsettim. Annem de sen bilirsin kızım deyince hemen başvurumu yapmıştım. Mülakattan geçtikten sonra akıl hastanesinde çalışmaya başlamıştım. Cidden Neriman'ın dediği gibi çok rahattı. Hem yeni birkaç arkadaşım olmuş hem de psikolog bir erkek arkadaşım olmuştu. Adı Burak'tı. Burak cidden de çok iyi birisiydi. Onunla bayağı anlaşıyor. Geleceğe yönelik düşünebiliyordum. Sürekli onunla birlikteydim. Kendisinin ailesi olmadığından ve de ciddi de düşündüğümüzden dolayı annem de ona sanki kendi evladıymış gibi davranıyordu. Bir gün işten çıktıktan sonra bizim eve gitmiştik. Yemeğimizi falan yedikten sonra ikimiz de çok yorgun olduğumuzdan dolayı direkt uykuya geçmiştik. O salonda yatıyordu. Ertesi gün bir de erkenden kalkıp üniversite başvurumu yapacaktım. Daha alarmlarımız çalmadan Burak'ın telefonu çalmıştı. Hastaneden arıyorlardı. Bir şizofreni hastasının geldiğini ve kriz geçirdiğini söylemişlerdi. İkimiz de gitmek zorundaydık. Kahvaltımızı bile yapmadan arabaya binip direkt hastaneye gitmiştik. Hastaneye girdiğimizde herkesin diken üstünde ve tedirgin olduğunu ister istemez hissetmiştik. Burak bana dönüp sen sakin ol tamam mı? Sakinleştiriciyi al, benim odama gel dedi. Ben de başımı sallayıp tamam dedim ve ilaçları koyduğumuz yere gidip hemen şırıngaya yüksek dozda sakinleştirici aldım. Sonra hemen Burak'ın odasına koşarak gittim. Çünkü sesleri dışarıdan bile duyuyordum. Kadın avazı çıktığı kadar bağırıyordu. Benim dışarıdan duymama rağmen beynimin içinde o ses yankılanıyordu. İçeriye girdiğimde Burak kadını sakinleştirmeye çalışıyordu. Kadın sadece onlar buraya da gelecek, ben burada duramam, beni buradan götürün tarzı cümleler kullanıyordu. Ben Burak'a bakıp ben vuruyorum deyip şırıngayı gösterdim. Burak kafasını sallayıp yap diye işaret etti. Ben de hiç beklemeden kol bölgesinden tam olarak nereye vurduğuma bile dikkat etmeden iğneyi yapmıştım. Çok geçmemişti zaten ilacın etkisini göstermesi. Kadın sakinleşince Burak bana bakıp özel odaya alalım ne olur ne olmaz. Ne yapacağı belli değil gibi kolundan ve bacağından hafif bağlayalım dedi. Ben başımı sallayıp diğer hemşire arkadaşla kadını yerleştirmiş, her şeyi ayarlamıştık. Geri Burak'ın odasına döndüğümde hafif tebessüm ederek evet hocam nedir olay dediğimde Burak ciddi bir şekilde vallahi bizi uğraştıracak gibi dedi. Nasıl yani dedim. Normalde gördüğüm gibi değil. Bir hastanın buraya geldiğinde direkt böyle bir şeyler söyleyerek kriz geçirmesi tuhaf dedi. Ben de zaten onun gibi düşünüyordum.
Bu kadında bir farklılık vardı. Hani kurduğu cümleleri düşündüm ama korktuğu bir şey vardı. Ben de düşünceli bir şekilde nasıl yani dediğimde Burak, valla ben de işte onu anlamaya çalışıyorum. Biraz işimiz var gibi dedi. Tam o sırada istemsiz olarak bir anda zihnimde canlanan o kelimeleri söyledim. Ancak birden ağzımdan çıkmıştı onlar. Buradalar. Onlar buraya da gelecekler. Bunu der demez Burak bana dönüp doğru bu cümleden yürümeliyiz bence dedi ve düşünmeye başladı. Bu gibi durumlarda Burak düşünürken onun ruh halini hiç bozmamak lazımdır. Ben de o yüzden odasından çıkıp çay ocağına geçtim. Herkes kadın hakkında konuşuyordu. Ben girince birden herkes çekinir gözle bana doğru bakmıştı. Ben de muhabbete girebilmek için ne oluyor ya hayırdır deyip güleceğim bir yüzle oturdum. İçlerinden benimle daha samimi olan bakıcı olan Şeyma çekine çekine konuşmaya başladı. Ya abla yanlış anlama ama bu yeni gelen kadından pek normal şeyler duymadık. Hani kadını direkt komşuları ihbar etmiş. Burak hocama da demek istemedik çünkü biz yanlış falan anlar diye biraz çekindik. Ben nasıl yani Şeyma dedim. Ya abla şimdi kadının akşamları evinden değişik değişik sesler geliyormuş. Oralarda da bizim anne tarafından akraba biri vardı. Hani nasıl desem onun dediğine göre kadın bildiğin büyücüymüş. Ben hafif dalga geçer bir sesle saçmalama sen de ha Şeyma, sabah sabah güldürdün ya, Allah seni de güldürsün deyip kahvemden yudumlamaya başladım. Ama o sırada hala Şeyma konuşuyor, bir şeyler anlatıyordu. Dikkatimi çekiyordu dedikleri çünkü kadının dediği o değişik kelimelerle az çok alakası vardı sanki. Abla kadın cinlerle falan uğraşıyormuş, büyü muska falan yapıyormuş. Fakat son zamanlarda da bir şeyler olmuş galiba. Kadın durduk yere bağırıyor. Evden sanki 15-20 kişi birbirine girmiş gibi bağırış çağırış, eşya kırılma sesleri geliyormuş. Yani bir sürü olaylar oluyormuş abla son zamanlarda. Ben artık olayın ciddi olduğunu anladığımdan peki kadının bu işlerle uğraştığını biliyorlar mıymış dedim. Şeyma evet abla. Kadın zaten çok uzun zamandır oradaymış. Kadının yanına hiç kimse gitmiyormuş. Bazı hurafeler de dolanıyor hatta ama onları ben söylemeyeyim. Zamanla varsa gerçekliği ortaya çıkar dedi. Ben biraz daha Şeyma ile konuştuktan sonra öğrendiklerimi Burak'a anlatmak için odasına gittim. Ancak Burak etrafa boş boş bakıyordu. Benim geldiğimi görünce bana dönüp canım sen de fısıltı gibi garip sesler duyuyor musun dedi. Ben bir süre dinlemiştim ama hiçbir ses yoktu. Aynı anda Burak da dinliyordu. En sonunda sessizliği Burak bozup az önce sen yokken sanki dibimde birileri kısık sesle konuşuyormuş gibi fısıltılar vardı. Sen gelince fısıltılar da gitti. Boş ver ya, çok takılma. Dışarıdan geliyordur büyük ihtimalle. Ne oldu? Bir şey mi diyecektin dedi. Ya canım belki inanmazsın ama bir şeyler duydum deyip az önceki muhabbetin aynısını duyduğum kadarıyla Burak'a anlattım.
Burak da benim gibi tepki vermiş. Canım, bu gibi kuruntulara inanamayız. Kadın şizofreni. Yani bu gibi bağırış çağrışlar sadece onun gördüğü halüsinasyonlar da olabilir. Sadece biraz normalinkinden daha farklı. Yine de sen buna takılma. Ben halledeceğim dedi. O gün gece nöbetçiydim ben. Burak da benim nöbetçi olduğumu görünce kendisi de nöbetçi olmuş. Diğer hocayı göndermişti. O gün akşama kadar ikimiz de yapmamız gereken işleri yaptıktan sonra odasına geçip sohbet etmeye başladık. Öyle havadan sudan konuşurken yeni gelen hastanın, yani Esma kadının bakıcısı abla girmişti içeri panikle. Burak dönüp ne oluyor demeye kalmadan Esma kadının bağırış çağrışlarını duymuştuk. Burak hemen bana sakinleştirici al, çabuk yanıma gel dedi. Ben de koşarak ecza odasına gidip şırıngaya bir doz sakinleştirici aldım. Koşarak odaya gittiğimde kadının sesleri azalmıştı. Odaya girdiğimde Burak'la normal bir şekilde konuşuyordu. Ben Burak'a baktığımda eliyle koltuğu işaret etmişti oturmam için. Oturduğumda kadın bir bana bir Burak'a baktı. Bakın, ben deli değilim. Lütfen bana inanın. Az önce ses çıkarmamın sebebi seninle bu kızı buraya getirtmekti ve de bunda başarılı oldum. Şimdi size bunu ispatlamam kolay olmayacak ama bunu siz de zamanla göreceksiniz dedi kendinden emin bir şekilde. Ben kadına hadi ablam diyelim ki böyle bir şey var. Biz ne yapabiliriz dedim. Burak bana sinirli bir şekilde bakıp işine bak Aysu, muhatap olma dedi. Ben başımı sallayıp iğnesini yaptım ve Burak'la birlikte odasına geri döndük. Bana hafif sert bir tonda neden kadınla konuşuyorsun? Ben onu anlıyorum. Sen işine bakacaksın. Yoksa aklını çelerler. Böyle insanlar hasta olmasına rağmen çok zekidir bak. Her an senin aklını çeler, seni kandırabilir. O yüzden sen onlarla muhatap olmayacaksın dedi. Ben başımı sallayıp tuvalete gitmiştim. Tam işimi halletmiş, lavabonun önünde elimi yıkarken arkamdan sanki bir anlığına kara bir şeyin beni izlediğini görür gibi olmuştum. Panik ve korkuyla arkama döndüğümde hiçbir şey yoktu. Normalde bu gibi şeyler başıma gelmediğinden ve bu son olaylardan etkilendiğimi düşündüğümden dolayı bunları gördüğümü düşündüm. Ancak bunları şu anda diyebiliyorum. O esnada panikli ve alelacele şekilde Burak'ın yanına döndüm. Burak beni öyle görünce ne oldu, hayırdır, soluk soluğa kalmışsın, tuvalete gitmedin mi dedi. Birkaç saçma şey deyip geçiştirdikten sonra yapacak bir şeyim olmadığından dolayı biraz kestireyim deyip kafamı yastığa koydum. Normalde uyumakta zorlanırdım. Kendi yatağım haricinde hiçbir yerde uyuyamazdım kolay kolay. Ama burada tuhaf bir şekilde direkt uykuya dalmıştım.
Ancak çok değişik bir rüya görmeye başladım. Rüyam şöyleydi. Hastanedeydim ama hiç kimse yoktu. Yani hiçbir yerden ses gelmiyordu. Etrafa bakına bakına dolanırken o Esma kadını yatırdığımız yerden değişik değişik sesler geliyordu. Ben tam o odaya gidiyordum ki birden irkilerek sanki birisi bana dokunmuş gibi uyandım. Kalktığımda Burak yoktu. Biraz durup rüyayı düşünürken acaba devamında ne vardı? Neden o odadan sesler geliyordu? Ne oluyordu diye zihnim allak bullak olmuştu. Bunları düşünürken birden odaya Burak girdi. Beklemediğimden dolayı korkmuştum. Burak benim korktuğumu görünce hayırdır uykucu, benden mi korkuyorsun deyip sırıtmaya başlamıştı. Ben yok ya, başka birisi zannettim dedim ve tekrar düşünmeye başladım. Tam Burak'a kadını soracaktım ki Burak eşyalarını toplamaya başlamış ve bana dönüp hadi bak kaç saattir uyuyorsun, sabah oldu, eve gidelim artık, ben senin uyanmanı bekliyordum, hadi gidelim, benim de uykum var dedi. Ben tamam deyip lavaboya gittim elimi yüzümü yıkamaya. Lavaboya girerken aklıma dün gece tuvalette gördüğüm o gölge gelmişti. Korkumdan dolayı kapıyı sonuna kadar ayırıp elimi yüzümü yıkadım. Ben işimi halletmiş, saçımı falan düzeltirken tıpkı Burak'ın dediği gibi kafamın içinde sanki yanımda birileri konuşuyormuş gibi fısıltılar yankılandı. Anlaşılır şeyler değildi ama tahminimce Türkçe'de değildi. Tam Burak'ın yanına giderken yolumun üstünde olan o kadının odasına bir göz attım. Sanki benim oradan geçeceğimi biliyormuş ya da birisini bekliyormuşçasına kapının camına bakıyordu. Yatağına bağdaş kurmuş bir şekilde oturuyor ve hiçbir şey yapmadan bakıyordu. Korktuğumdan dolayı hemen Burak'ın yanına arabaya döndüm. İkimiz birlikte eve giderken sanki hiç uyumamışım gibi uykum vardı. Eve gidene kadar ikimiz de hiçbir şey konuşmamıştık. Çıt çıkmamıştı resmen. Onda da bir şeyler var gibiydi ama o an kendi dertlerim ve yaşadıklarımı düşünmekten bununla ilgilenememiştim. Burak'a ne olur bizde kal diye yalvardım. Korktuğumu anlamıştı. Tamam deyip kabul etti. Eve geldiğimizde annem perişan halimizi görüp 40 tane soru sormuştu ama ikimiz de hiçbir şey demeden ve yemek dahi yemeden direkt kendimizi yatağa attık. Ben uyuduğumdan bir süre sonra yine aynı rüyayı görmüştüm. Fakat bu sefer devamını da görebilmiştim. Yine aynı şekilde hastanede kimse yoktu ve kadının odasından sesler geliyordu. Odanın kapısına doğru yavaş yavaş yürümeye başlamıştım. Tam kapısının önüne geldiğimde o sesler sanki beynimin içinde gibiydi. Kafam patlayacak gibi şişmeye başlamıştı adeta. Son gücümle kapıyı açtığımda bir sürü siyah çarşaflı varlık ortada toplanmış ve bir şey yiyordu. Tam o orta yere odaklanmışken korkudan tüm kanım çekilmişti. Ortalarında Esma kadın yatıyordu. Kadın paramparçaydı ve her yer kan olmuştu. Kadının gözlerinin içindeki yardıma muhtaçlığı ve korkuyu görebilmiştim.
O şeyler bana döndüğünde yamuk yumuk olan yüzlerinin her yerinden kan damlıyordu. Hepsi bir anda bana dönüp "O bizimdi, sen engelleyemezsin" diye seslendiler. Hepsi bir anda sanki orkestra gibi aynı anda aynı şeyi söylüyor ve sesleri gittikçe yükseliyordu. En sonunda sesleri o kadar artmıştı ki dibimde gibi olmuş ve zıplayarak soluk soluğa uyanmıştım. Benim uyanmamdan birkaç dakika sonra Burak da telaşla uyanıp hızlı adımlarla yanıma gelmişti. Kendimize geldiğimizde ne oluyor diye sormuştum. Ama sorduğum anda tekrar korkmama sebep olacak bir şey demişti Burak. Rüyasından bahsettiğinde iki seferdir gördüğüm rüyanın aynısı olduğunu fark etmiştim. Durumu Burak'a açıkladıktan sonra Burak bana dönüp şu kadının yanına gitmeliyiz. Bu bir tesadüf olamaz dedi. Hemen apar topar hazırlandıktan sonra hastaneye gittik. Kadın sanki bizim geleceğimizi biliyormuş gibi kapının önünde ayakta duruyordu. Gecenin körüydü. Burak odaya girer girmez, "Ne oluyor bize? İkimiz de aynı rüyayı gördük ve fısıltı tarzı şeyler duyuyoruz. Bunun senin hastalığınla ilgili olmadığını biliyorum. Ne oluyor bize? Sen bize bir şey yaptın" diye bağırdı. Kadın gayet sakin bir şekilde, "Doktor, ben sana demiştim hasta olmadığımı. Şimdi ya bana yardım edersiniz ya da siz de benimle muhatap olduğunuz sürece benim yaşadıklarımı yaşarsınız. Zannetmeyin ki bu böyle kalacak. Bu şeyler, yani yaşadıklarınız zamanla artacak. Hatta an gelecek, kendilerini size gösterecekler. Size bu konuda yardım edebilirim ama bana telefonunuzu vermeniz ve benim evime gitmemiz gerekli dedi. Burak yüksek ve emirci bir ses tonuyla, "Bu işi unut. Bunu yapmam yasal değil. Seni buradan izinsiz bir şekilde çıkarmam hasta kaçırmaktır. İşimden atılırım" dedi. Kadın alaycı bir sesle, "Sen bilirsin doktor. O halde aklını kaçırırsın sen de" dedi. Ben Burak'a dönüp yalvarıcasına, "Burak lütfen ne yapacaksa hemen yapsın. Yeter ki bu şeyler son bulsun" dedim. Burak biraz düşündükten sonra üstündeki ceketi verip, "Giy şunu, hemen gidip geleceğiz. Sonrası beni ilgilendirmez" deyip üçümüz birlikte hastaneden sessiz ve gizli çıkıp arabaya bindik. Kadın benim telefonumdan birisini arayıp, "Çabuk benim evin oraya gel. Ben oraya geliyorum. Bu işi bitirmeliyiz. İkimiz de aynı anda orada olmalıyız" dedi. Daha sonra Burak'a evini tarif etti. Şehirden biraz uzaklaşıp eski püskü evlerin arasından kadının evine doğru gitmeye başladık. Bir yarım saat sonra orada olmuştuk. Eve geldiğimizde kadın paspasın altından anahtarı çıkarıp değişik bir odaya girdi. Hoş, evde çok normal değildi. Ancak o an evin bu garip hali çok da dikkatimi çekmemişti. Kadın çekmeceden iki tane muska çıkarıp bize verdi. Bunu ben çıkarın demeden çıkarmayın. Çıkardığınız an kendi başınıza buyruk davranıp bu muskaları çıkarırsanız acımaları olmaz. Sizi kendi yanlarına alıp kendi alemlerine götürürler dedi. Burak bunlardan hiçbir şey anlamıyordu ama ben az da olsa bir şeyler anlayabiliyordum. Çünkü o çoğu zaman daha bilimsel yaklaşabiliyordu.
Bu tarz şeylere ve hikayelere inanmıyordu ama şu an bu hikayenin tam da ortasındaydık. Yaklaşık 10-15 dakika sonra kapı çalmıştı. Kadın hemen gidip kapıyı açtı. Kapıda kirli sakallı, 40-45 yaşlarında iri yarı bir adam vardı. İkisi birlikte odaya geldiğinde adam bize bakıp onlar da mı gözüktüler dedi. Kadın başını sallayıp kaybedecek vaktimiz yok. Hadi korumaya alalım, başlayalım dedi. Hepimiz yere oturduktan sonra adam yeri büyükçe hepimiz de alacak bir çember çizdi ve üçgen şeklinde bir mum yaktı. Mumları yaktıktan sonra ikisi de aynı anda anlamsız dua tarzı bir şeyler okumaya başlamıştı. Onlar okumaya başladıktan yaklaşık 20 dakika kadar sonra ev sanki sallanıyormuş gibi olmaya başladı. Normalde monoton bir şekilde okuyorlardı ama bunu görünce seslerini yükseltmeye başladılar. Onlar her yükseltişinde eşyalar düşüyor, kapılar, pencereler sert bir şekilde çarpıyordu. Ben tam korkudan donup kalmışken Burak bunlara daha fazla dayanamayıp bayılmıştı bile. Burak bayıldıktan sonra dış kapıdan içeriye yaklaşık 7-8 tane rüyamdaki gibi kara kara varlıklar girmişti. Onlar içeriye girince adam ve Esma kadın da seslerini iyice yükseltmişlerdi. Adeta içeride feryat kopuyordu. Onlardan birkaçı tam çemberin içine girdiği anda o üçgen mumun içindeki iki tane beyaz ışık gibi bir şey çıkıp tane tane o kara çarşaflıları alıp süzülerek üçgenin içine götürüyordu. O kara çarşaflılar bu ışık gibi olan silüetleri görünce kapıdan çıkmaya çalışıyorlardı ancak çıkamıyorlardı. Hepsini tek tek üçgene götürmüşlerdi zorla. En sonunda bir tanesi kalmıştı. Değişik bir dilde konuşuyordu ve kadına bağırıyordu. Esma kadın sakin bir şekilde her şey bitti. Allah'ın izniyle her şey bitti dedi. Ve ışık gibi olan şeyler onları da alıp götürdü. Tüm o şeyler kaybolunca Esma abla bana dönüp çocuğu uyandır, sizi daha fazla riske atmayalım dönelim dedi. Ben Burak'ın eline yüzüne su çarptıktan sonra her şeyi hızlıca anlattım. O sırada da adam ile Esma abla birbirlerine teşekkür etmiş ve ayrılmışlardı. Kadın kapıyı kilitledikten sonra aynı şekil paspasın altına koydu. Arabaya bindiğimizde Burak bir sürü soru sormaya başlamıştı. Kadın da tüm aklımızdaki soruları yavaş yavaş tane tane açıklamıştı. Evladım, o gördükleriniz bir cindi. Eskiden ben insanlara para karşılığı bunları musallat ediyor, Allah'ın bize yasak kıldığı yoldan gidiyordum. Ama bu gördüğünüz Ramazan Hoca ile tanıştıktan sonra bunların yanlış olduğunu anlamış ve bu günahtan, bu yoldan vazgeçmiştim. O şeyler de benim vazgeçtiğimi görünce bana musallat oldular. Ramazan Hoca bana daha yardım edemeden zaten komşularım beni kötü bildiğinden dolayı tam da onların istediği gibi hastaneye kaldırıldım.
Neyse ki her şey bitti Allah'ın izniyle dedi. Tabi bana inandığınız için sizin sayenizde oldu bu dedi. Hastaneye döndüğümüzde sanki hiçbir şey olmamış gibi odasına gitti. Biz de o sırada bunları konuşuyorduk. Normalde bu tarz şeylere inanmayan Burak bile o günden sonra cinlere ve başka bir alemin olduğuna inanmıştı. Bir ay kadar sonra Burak kadının artık durumunu bildiğinden dolayı gelişme var deyip belli periyotlarla kontrol şartıyla taburcu etmişti. O günden sonra Esma abla ile güzel bir dostluğumuz başladı. Hatta bir süre sonra o eski hayatında yaşadığı bazı şeyleri, yani yaptığı büyüleri, cinler alemini anlattı. Dinlerken masal gibi gelse de bu kadın bunları bizzat yaşamıştı. Düşününce anlattıkları imkansız şeylerdi ancak birinci gözden biz şahit olmuştuk zaten. Esma ablayla dostluğumuz o kadar ilerledi ki düğünümüze bile geldi. Ama ne yazık ki geçen sene kalp krizinden vefat etti Esma abla. Eğer kanal sahibi kabul eder, sizlerden de yorumlarda talep gelirse Esma ablanın anlattığı, bizzat yaşadığı o olayları hikayeleştirip onun ağzından gibi anlatabilirim. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hikayenin sonuna geldik dostlarım. Hikayelerin devamı için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.